Benimki fazla.
A few moments later.
Nasıl bence biraz?
Biraz böyle.
Herkese merhaba. Bugün Sakarya'ya gidiyoruz. Hem gezeceğiz hem yiyeceğiz. Umarım güzel bir gezi olur.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya'dayız ve kabak evini deneyeceğiz.
Islak kek. En sondaki de çikolatalı muzlu pasta, aynı şekilde aradığımız pandispanya.
Kabak evinde kabak dolgulu kurabiyelerini denemeye geldik. Şimdi iç dolgusunu yapacağız ve sonra tadına. Evet. Şimdi tadabiliriz. Güzel mi?
Güzel.
10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 8 yani. Kakaolu herhalde. Kakaolu olan daha iyi.
Çikolatalı olan.
Aynen, çikolatalı olan daha iyi.
Aşkolar, benim puanım 4. Neden puan kırdım? Çünkü böyle bir tık boğaz yakıyormuş gibi hissettirdi bana. Belki tereyağındandır bilmiyorum ama güzeldi.
Tabii o tereyağı sevmediği için ben 5 veriyorum ya. Gayet tereyağı sevmediği için. Ama güzel yani, tadını ben beğendim gayet.
Esma 4,5, bir şey diyeyim mi? Ben de 4,5 veriyorum. Esma'nın gölgesi olarak şöyle.
Açıyor muyuz?
Evet, başladık.
Açıyor muyuz? Gözlüğü takıyorum. <laughs> Şimdi kurabiyenin kilosu 520 TL'ydi galiba, değil mi?
Başladık. Moda gir.
Kurabiyenin kilosu 520 TL. Tek kurabiye aldığınız vakitte işte tartıldığında 33-35 TL civarına falan denk geliyor. Çaylar da 30 TL. Zaten videoda tekrardan biz şeyini çektik. Menüyü çektik, onu paylaşacağız. Oradan önerimiz güzel yani. Buraya gelebilirsiniz. Tabii çalışanlar da gayet güler yüzlü ve ilgililer.
Evet, çalışanları çok ilgili ve çok güler yüzlüydü.
Evet.
Biz onu çok beğendik.
Herkesi bekliyoruz.
Sağ olun. Esma'm bize Sakarya turu yaptırıyor.
Nasıl oturuyorum? Oğlum
Şimdi AVM'ye doğru gitme kararı aldık. Gaye'min alacakları varmış. Gaye, göster kendini.
Aşkolar, biraz alışveriş yapacağız. Armağan'da Legolarda indirim varmış. Gidiyoruz. Haber vereceğim size.
Yapılıyor.
burada Üsküdar'dan beter yokuşları var lan burada.
Abartma istersen.
Ne kadar komik.
Beni gör de. Dön kanka sola.
Yol vermez de böyle vurmasa.
Nasıl yapacağız? Oğlum ben İstanbul bebesiyim ha.
Haftaya Ankara Vlog geliyor. Takipte kalın.
<laughs> Ya.
Allah Allah. Benim de haberim yok abi.
Ben şu an plan yaptım. Ya fark edersek fark edebiliriz.
Fark edersek fark edebiliriz.
Arkadaşlar kahrolun. Evet, Gaye tamın ihtiyacı olduğu için AVM'ye geldik Gaye.
Teşekkür abi.
Alışveriş yapacağız.
Lego ama Lego ihtiyacı.
Lego alacağız. İhtiyacımız olan şey Lego arkadaşlar. Arkadaşlar AVM'ye geldik.
Aşkolar. Armağan'a geldik ama Lego yok. TikTok'ta gördüklerinize inanmayın. İndirim falan yoktu. Devam ediyoruz.
Bizim Enes abi var, tamam mı? Gaza geldim. Bunu aldım.
Ice fıstıklı. Hepimiz ice fıstıklı latte bağımlısı olduğumuz için.
Lütfen sonra Marmara bulmayı.
Evet, bizim Gaye'nin salaklığı yine her zamanki üstünde kartı Sakarya'da unuttu ve gidiyorduk arkadaşlar.
Kartımı unutmuşum.
Neyse geri gelirdik.
Neyse ki hatırladık.
2 saat sonra geri gelirdik yine, değil mi geriye?
Evet. Allah'tan yakın çok şükür.
En son nerede unutmuşum bir de anla söyle.
En sonda Aqua Florya'da unutmuşum. Yine Kahve Dünyası. Kahve Dünyası'nda kartlarınıza sahip çıkın.
Ya da kahve dünyasında herhangi bir kart buluyorsanız o büyük ihtimalle Gaye'nindir.
Gaye'nindir ya da Gaye'yi takip edin. Zaten mutlaka kartını unutacaktır bir yerde.
Büyük ihtimalle. Limiti fazla.
Yeni rotamız Pekara.
Evet, Sakarya'dayız yine. Közde boşnak böreği deneyeceğiz.
Şöyle menüyü girişte çekmek istiyorum. Şu şekilde.
Söyle.
Yeşil şal, çakşaydı.
Tak. Taksaydın.
Yeşil şal. Oğlum niye söyleyemiyorum lan ben bunu?
Furkan konuşmayı öğreniyor.
Teşekkürler.
Boşnak söyledim ya.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler sana.
Taksaydın.
Tadına bakın. Yani güzel.
A few moments later. 12 seconds later. 3 days later.
Bosna'nınkinden güzel ya bence.
Many months later.
Bence Bosna'dakinden başarılı gerçekten.
Evet.
Ama tadı güzel. Yani beğendim.
Tadı çok güzel, evet. Ya.
5 üzerinden kaç?
3.
Esma da 3 verdi. Ben 3,5 veriyorum.
Ama yenir.
Kıymalı çünkü gerçekten başarılıydı kıymalıyı yediğim için.
Evet, kırmızı. Evet.
5 üzerinden kaç?
4,5.
4.
Şuş Furkan her yerde bu kadar büyük.
Ay güzeldi. Bak ben ne diyorum sana?
Kıymalıyı beğendik ama.
Aynen kıymalı şey patatesli olanı baz almıyorum.
Kıymalı güzel.
Patatesli olanı bir şey söylemiyorum.
Burası köprü. Gidememe ihtimalimize karşı uzaktan çekiyorum.
Arkadaşlar bu nasıl bir görüşmedik?
Gittik.
Arkadaşlar köprü ne? Önce bunu açıklayabilir miyiz?
Aynen.
Bizans zamanında bir adet köprü yapılmış. Konstantinopolis'le doğu tarafı birbirine bağlamak için. 5 köprü deniyor.
Yani İstanbul'a Sakarya'yı, Anadolu'yu yani ulaşımı sağlayabilmek, kolaylaştırmak için.
Aynen. Evet ama akıntı çok fazla olduğu için zamanla kemerler falan yıkılmaya başlamış ama şu ana kadar bilgi yok. Biz de oraya gittik bakmak için. Ama giremedik. Bir insana sordu bu. Erko. Adam ne dedi?
Yok.
Yok.
Yok. Abi nasıl yok?
Göremezsiniz.
Yok yok yok. Dedi.
<laughs>
Bize çıktık. Buradan Sakarya Belediyesi'ne ve Kültür Turizm Bakanlığı'na sesleniyoruz. Oranın restorasyonunu bir bitirsinler ve halletsinler.
Evet.
Fenzo.
Çünkü gerçekten kıymetli.
Aynen.
Altından su akıyormuş önceden ama şu anda akmamaktaymış. Göremediğimiz için.
Tarihimize sahip çıkalım.
Evet.
Lütfen.
Kırkpınar sahiline varmış bulunmaktayız. Şu anda yürüme adımına ulaştık.
Lütfen.
<laughs>
Bu şey olabilir mi? Bolu'nun yeşil ördeği.
Yeşil ördek. Annem.
Güzel güzel.
Arkadaşlar, bunlar MG değil mi?
MC ne lan?
Herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen. Ya, nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?
Videolar cidden çok titriyor. Şey almamız lazım ya bizim. Ya el cimbalı mı diyorlardı neydi? Ondan almamız lazım. Ne bileyim. Kamera almamız lazım. Burası bu Sakarya Büyükşehir işte Belediyesi'nin yaptığı fuar alanı galiba. Öyle yazıyordu. Öyle hatırlıyorum ha şeyde. Bayağı ucu bucağı yok yani.
Şimdi Kırkpınar sahilinde tepedeki çimenlik diye bir mekanda oturuyoruz. Bu şekilde manzarası güzel, tatlı bir mekan. Beğendik şu anlık.
Ya çocuklar Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya.
Şu anda daha önce gidip beğendiğim Lulu's Bakery'e doğru gidiyoruz.
Güzel.
Evet, Lulus'a geldik. Şu an bir tane tatlımızı istedik ama ben tuzludan yana olduğum için. Biraz size Lulus'tan bahsetsin Furkan.
Şöyle mekandaki ürünlerin hepsi taze, taze gibi görünüyor. Yani daha tadına bakmadık ama taze gibi görünüyor ve hani başka bir yerde aynen farklı ürünleri var.
Farklı.
Başka bir yerde yiyemediğiniz ürünler var gibi görünüyor. Zaten paylaşımda göreceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Mekanın kalitesi de gayet güzel. Hani elit mekan.
Ambiyansı.
Aynen ambiyansı çok güzel.
Yani kaliteli bir mekan diyelim.
Öyle yani.
Genel.
Beni düzeltmene teşekkürler bu arada.
Gene başladı, gene başladı.
Evet.
<laughs> Evet, Türkçem birazcık kötü olduğu için bana <laughs> yardım ediyor diyebiliriz yani.
Ben dış sesim ben. Ben dış sesim genel anlamda. Şöyle mekana böyle oturduğum yerden çekmek gerekirse şöyle bir şey.
Şu anlık mekandan memnunuz yani.
Herkesin morali düştü arkadaşlar. Çünkü kruvasan kalmamış. Rezo. Rezo bir durum. Hayaller kırıldı, yıkıldı.
İnşallah bir dahaki geldiğimizde. Şimdi buna altın tozu var galiba üzerinde bunun. Evet, altın tozu var. O çatalı oraya niye koydun? Bu çok zor kesiliyor.
İçeriğini bir görelim. Karamel mi var? Vişne mi var orada? Vişne varmış.
Orman meyvesi. Orman meyvesi püre dediğim. Şöyle kaldırabilirsem düşmesin.
Orada galeta vardı galiba, galeta.
Şöyle.
Evet. Gelmiyor ki. Şuraya bak, kaçıyor arkadaş.
Nasıl tadı?
Olması da olur.
Esma olmasa da olur yorumu geldi.
Damak zevki. Bunu hep söyleyeceğim. Ben beğendim. Ciddi anlamda beğendim bayağı.
Damak zevki.
Yani
Ben çikolata istiyorum.
Esma zaten çikolatalı tatlılar sevdiği için Esma'ya biraz hitap etmeyebilir.
o çikolata sevdiği için zaten beğenmiyor. Bence güzel yani. Çok hafif bir tatlı.
Gayet...
Fresh bence, aynen.
Ha,
Çok hafif bir tatlı yani.
Hafif.
Öneririm ben.
tamam.
Bence başarılı, ben beğendim.
Şimdi herkes yorum yaptı mı?
Alırım.
Herkes yorum yapmadı galiba. Ben yapıyorum.
Yaptı, herkes yorum yaptı da
Ha tamam
Rezalet.
şöyle.
Rezalet.
Kruvasan yok.
Kruvasanın kalmaması bence biraz
Kuru, evet.
Bir susar mısın?
herkes için hayal kırıklığıydı. Böyle sirkülasyonu çok olan bir mekanda kalmamış olması bence biraz kötü.
Ya kruvasanın evet kalması biraz kötü oldu.
Ama kruvasanı gerçekten başarılı.
Ya bir sus be!
Daha önce yediğim için yorumluyorum ben şahsen.
Arkadaşlar geliyor geliyor.
Ama onun dışında bak
Mekan güzel.
Bizi mutlu edecek şey geldi.
tatlı
Çalışanlar tatlı. Evet.
İlgililer. İçinde ne
tatlı güzel.
İlgililer.
olduğuna kadar anlatıyorlar.
Çalışanlar çok ilgili evet bu arada. Bayağı ilgililer.
Evet, bayağı detaylı ürünlerini tanıtıyorlar. Çok güzel. Ve yediğimiz tatlıyı da
Ama gelip
Ya sabır! Ya sabır!
beğendik yani, bence.
evet.
Güzeldi.
Ya fresh ve çok hafif tatlıydı. 10 tane yerdim bu arada.
Al al yavrum.
Evet.
Abartmak 10 tane yerdim yani.
Al yavrum. Kekolar falan da yok bence, gayet hoş.
Yani gerçekten düzgün insanlar, elit insanlar geliyor.
Evet bu arada. Hepsi elit insanlar. Mekan da elit. Şimdi bunu da bir yorum yapalım bari.
Buyur.
Güzel. Gelinir. Çok iyi mekan.
Güzel, çıtır. Yani herhangi bir bayatlığı yok. Ben beğendim. Bunu da beğendim ya. Bu da 5 üzerinden 4,5 falan. Ne kadar aldım sen bunu Esma?
75.
Ya abi harbiden bayağı uygunmuş bu arada yani. Bilmiyorum. Oraya kesersin. Gel kızım, gel kızım.
Sopeli Yaşam Köyü'ne geldik. Şöyle böyle hediyelik eşyalar satan bir yer var.
Otoparkı ücretsiz.
Biraz sonra otopark ücretsiz, evet. Bu şekilde. Yani tatlı bir ambiyans oluşmuş. Beğendim. Ormanın içinde bir yaşam alanı.
Evet arkada papağanlar vardı. Çekirdek çitleyip yere atıyorlar. Bunu Tanju Başkan görse onlara bile ceza yazar. Tanju Başkanıma selamlar.
Burası kent meydanıymış.
Ben bilmiyorum. Esma söylüyor.
Esma bizim Sakarya rehberimiz. Şurada bir Sakarya yazısı görüyoruz.
Evet. Evet Esma. Bir şey söylemek ister misin? Canım şehri Sakarya ile alakalı.
Yok. Yok, teşekkür ederim.
Ben yine konuşamıyorum ya. Evet, Sakarya'nın vazgeçilmezi kabak evi varmış. Buradan da balkabağı lokumu deniyoruz şu anda.
Geliyoruz. Bir de bunu açabilirsen.
Ha, doğru, bunu açalım.
Şöyle, tamam.
Biz cevizliyi beğendik. Ya çikolatayı beğendik de gerçi cevizli daha çok hoşumuza gitti. Cevizlinin küçüğü 120 TL, büyüğü 195, çikolatanın da küçüğü 230, büyüğü 410'lu galiba.
Evet, öyle bir şey de yalan olmasın.
410 400 var bir şeydi ama tavsiye ederim, güzeldi yani galiba.
O civarda bir şey.
Çekin kanka.
En beğendiğimiz yer burası oldu arkadaşlar.
Evet, arkadaşı şu an alamıyoruz buradan.
Sakarya'nın istediğim özelliği bu oldu. Bayıldım.
Bu arada sütüm ben de bayıldım. O ne lan öyle? Oradan bir şey çıkıyor.
Güzel güzel. Ben beğendim yani.
Biz bayağı beğendik cevizliyi. Hala savunuyoruz. Gaye vejetaryen olduğu için Domino's'a pizza yedirmeyi getirdik onu.
Arkadaşlar Sakarya'da meşhurmuş.
<laughs>
Pizza.
Evet, şimdi Hacı Bekir köftesine geldik. Köfteyi burada deneyeceğiz. Gördüğünüz kadarıyla şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada helva, aynen.
Biraz yaklaştırabilirim.
Helva mı keşkek mi artık neyse bir şey böyle kavuruyorlar ve aynı zamanda ilahi söylüyorlar. Yani hoş sıcak mekana benziyor. İçeriye girdiğimizde o zaman göreceğiz. Arkadaşlar şimdi Köfteci Hacı Bekir'e geldik.
Biraz yüksek.
İftar menüsü olduğundan ötürü, pardon. İftar menüsü olduğundan ötürü burada normal köfte yiyemiyormuşuz ama sağ olsun burada çalışan bir tane abimiz bize çok yardımcı oldu. İkramlardan da buradaki iftar menüsünden yararlanabileceğimizi söylediler. Şu an köfteyi deneyeceğiz. İsterseniz arkadaşım köfteyi size göstersin yine de. Çok güzel görünüyor. Bu arada söyleyeyim mi? Efsane. Köfte ciddi anlamda çok güzel. Gaye vejetaryen olduğu için yiyemiyor ama
Evet, Gaye yemiyor ama biz
Bana da verdiler.
o bile kokusunu beğendi yani. O kadar.
evet kokusunu beğendik. Teşekkür ederiz tekrardan. Herkese de burayı kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin.
Bu arada.
Şimdi de burada vişneli ekmek kadayıfını denemek istedik. Şu şekilde.
Altı güzel gayet. Baksana bir jelibon şey, jel kıvamı gibi bir şey var.
Bir dakika, netleyemedi kamera.
Çok güzel.
Güzel mi gerçekten?
Hı hı.
Ay hepiniz bir tadar mısınız? Ben de bir deneme.
Çok güzel yani harbiden.
Esma?
Mayhoş bir tadı var ama çok iyi bence.
Aynen. Evet, köfte için Hacı Bekir'e geldik ve buranın köftesi inanın çok güzel. Çok hafif, baharatı neredeyse yok denecek kadar az ve çok güzel bir köfte.
Mideyi hiç rahatsız etmiyor.
Aynen, hiçbir yakma ya da herhangi bir şey yok. Şöyle şans eseri girdik buraya aslında. Normal Google'dan yorumlara bakaraktan geldik. Herhangi bir öneri falan değil. Öneri yoluyla gelmedik yani. Ama biz burayı ciddi anlamda öneriyoruz. Şöyle ki fiyatlar hakkında da yürürken bilgi vermek istedim. Islama köftenin fiyatı 280 ya da 300 civarı bir şeydi. Öyle bir şeydi yani.
Evet.
Açık ayran, kapalı ayran var. Biz açık ayran aldık. Orada ne kadardı? Onun fiyatına bakmayı unuttum ya. 45 lira mıydı? 50 lira mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum.
Bende şey var. Fişin fotoğrafı var.
Zaten fişin fotoğrafını çektik. Onu şu köşeye bir yere buraya sabitleriz, bakarız, koyarız oraya. Dediğim gibi fiyat performans, iftariyelik menüsü var. İftariyelik menüsü 750 TL. İçerisinde çorbası, işte tatlısı, bir de vişneli ekmek kadayıfı yedik. O da gayet güzeldi. Hiç denemediğimiz bir tatlı türüydü.
Onu da öneririm. Onun da fiyatı çok uygun. 120 TL gibi bir şeydi yani. Tadına göre ve şeyine göre gayet uygun bir tatlıydı yani. Evet, ufak bir telefon görüşmesi, yanlışlıkla bir aradı video bölündü. Benim de Sakarya gezisine puanım 9 diyebilirim ben ya. Gayet beğendim yani. Çok güzeldi.
Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü ben biraz daha gezilerde böyle tarihi yer vesaire çok aradığım için benim için oradan bir kayıp var.
Gayet 8 verdim. Ha evet, doğru aslında.
Yemek olarak iyiydi yani, bir problem yok.
Tarihi yerleri var ama biz galiba saatine yetişemedik. Öyle tahmin ediyorum.
Yani bir müze var. Onlara da zaten saat olarak geçemedik Ramazan dolayısıyla vesaire.
Evet, doğru. Sadece Sepol miydi? Sepol neresiydi orası? Oranın müzesi vardı. Orası müze gibi değil, el sanatları işlemeleriydi.
Değildi sanki ama. Evet, işleme satıyorlar gibi bir şey aslında.
Aynen. Bir tek oraya görebildik. Onun dışında büyük ihtimalle yetişemedik yani. Yolda da trafik olduğu için diğer müzelere yetişemediğimiz için. Mimar çok güzel yer.
Şehir planı olarak güzel.
Aşırı güzel.
Çok beğendik. Güzel.
Tabii birazcık öyle yani.
Öyle bu şekilde.
Neresi fark değil.